Selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle P U B G Mobile'de Erangel bölgesinde ee, birinci şahıs oynayacağız. Hadi bakalım. Bu arada herkes birinci şahıstı. Bir, çünkü birinci şahısla girdiğim için herkes birinci şahıstı. Herhalde, aynen. Şimdi nereye atlamaya atlamaya atlayalım. Birinci şahısa da çok az alışığım. Yani doğru düzgün alışık bile değilim. Hadi bakalım, bakalım nereye atlayalım. School olur mu lan? School. Tamam, sus. School olur mu lan? Ee, bilmiyorum ki ya. Aynen ya, school atlayalım biz bir beyler. Bu arada beyler haberiniz olsun, bu sezon hiç rank kasmayacağım. Kasmaya da çalışmayacağım. Belki sonradan kasmaya başlarım belki. Şöyle ilerliyorum. Hadi bakalım. Atlayan birkaç kişi mi? Ya. Tam çatıyı... Oğlum lan geçsene. Çok oyalandık. Oğlum var ya, hiç oynayamıyorum lan bunda. Pompalı. D P. Bot muydu bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir. Şu M on altıyı alalım. Oğlum D P şey birinci hısı güzel olmuyor ya. Baksana ekranı tamamen kapladığı için öyle o kadar da fazla güzel yani olmuyor. Şimdi şöyle bir lop, şuraya bir bakalım bakalım. Göz atalım. Şu an bakarken birileri bizi uçmasın. Bakalım neler var, neler var.
İyi idare eder. Artık gidelim.
Araba olması lazım burada ya, hep oluyordu. Sen şu tarafa bakalım bir. Şu tarafa. Oralarda oluyor. Tamam, burada bir araba var. Bu arabaya binelim.
Tamamdır. Şimdi nereye gidelim? Aynen aynen şurayı bir lootlayalım. Yanlışlıkla sıktım, bir de adam var sandım yemin ediyorum. Tamam. E, burada bir şey kalmadı. Bu kadar mıydı lan burası? Şey düğmeleri. Adam geliyor. Allah sabır. Dur lan dur. Bekle, şu bizon mermilerini alacağım da. Şunları atalım, bir lazım olmayanları bir atalım. Bir M dört çıkar, onu fazla atmayalım. Tamam. Bu arada bizon mermisi az ya. Şu tekerleklerini patlatalım. Ya da direkt patlat ya bunu. Tam yeter, mermi azaldı. Lan he. Arabaya binmişim, sür dememişim yanlışlıkla. İlerleyemiyorum. <laughs> Oğlum ne oluyor lan, iler. Dostum.
Bu bot. Oo. Bot. Papatyamsın bot. Allah'ım. Birinci şahıs araba sürmek çok hoşuma gidiyor ya. Özellikle motor falan sürmek. Baksana şöyle bakıyorsun ya. Denize düşmüyoruz değil mi? Ha, tamam, haritadan görebiliyorum. Ay ay ay. Üç leşimiz var mı? O üç leş, ben iki sanıyordum ha. Daha yeni gördüm, fark ettim valla. Ulan ulan. Of, bu nedir ya? O içecekler baksana canımızı nasıl doldurdu hemen. Beyler adamı gördünüz mü? Öküz gibi ateş ediyorum, öküz gibi ateş ediyorum. Öküz gibi ateş ettim. Keşke altı x'e ateş etseydim, almıştım şimdi. Kesin almıştım. Çık. Çık, mermim az, çık artık çık. Hadi bakayım, iki defa attım. Ula ula ula. Bakalım kaç mermi döveceksin. Bir. Bir dakika, bir. İki. Tamam, ikincisi denk gelmedi çünkü. Şunu gidelim bir lootuna bakalım. Onda keskin nişancı gibi falan bir şeyler vardı. Kesin ondan vardı çünkü kafasını çıkardığında keskin nişancı ile sıkıyormuş gibi.
Oğlum yatsana ya. Alışmışım şeye. Bakalım yokmuş keskin nişan. Ama üç x falan var ha. Beyler ben sekiz x atıyorum. Hadi hayırlı olsun. Şundan beş tane atalım. Ya da altı olsun. Ulan bot. Ulan bir bırakmadınız bir loot yapalım ya. Hay sizin ben. Bak bıraktığım eşyaları yine aldım otomatik olarak. Var ya bir loot yapamadık yemin ediyorum şu botların yüzüne. Biraderim başka loot alma. beş elli altı alın. sekiz x alabiliyoruz mu? Alı yok, alamıyoruz. Tamam neyse o zaman şunu da direkt böyle yapalım. Gidelim şu ilerideki ötedeki botun lootuna da bir bakalım. Tam bunda da beş elli altı var. Yani diyorsun ki biraz daha beş elli altı alalım. Ya birader tabanca bizim ne işimize yarayacak bunlar bu saatten sonra? Ya tamam ya zaten D P'de var ya, bu kadar yeter. İlerlemeye başlayalım hadi bakalım. Şimdi nereye gidelim? Böyle ilerleyelim. Bakalım alanın içinde kimler var, kimlerle karşılaşacağız görelim. Bir dakika, harita nereye bakıyor? Tamam neyse geçelim buradan. Oğlum kardeşim bir dur. Ahmet bir dur. Ahmet bir arabayı park edek ya.
Ah Ahmet ah. Oğlum bir dur, arkadan niye geliyorsun, direkt sıkıyorsun. Bakalım şu an adam bizi vurarken vurmadan önce. Baksana adam araba, biz arabayla orada durmuşuz ki. Niye durduysak? Neyse sağlık olsun beyler. Güzeldi ama ya. Aynen güzeldi. Ben oldukça beğendim. Gençler video hoşunuza gittiyse bizi kırmadan bir kanalımıza abone olarak ve videomuza beğeni atarak bizi sevindirebilirsiniz ve bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Seviliyorsunuz.
أي حاجة تيجي من راحة الحبايب، بالتو من قلبي لي مشوا العلي كلمة دي قالوا هونو والله نولو يتو من قلبي لي مشوا.